Beşiktaş koş, koş, koşun. Koş. Kim şampiyon olacak bakalım. Aferin. Uçuyorsunuz be. Gelin mama vermeye. Aslan parçaları. Hadi gelin bakalım. Uçuyorlar görüyorsunuz. Bir saniye şuradan mama alayım ben. Sen şunları. Şöyle şunları sadece onları. Koy onları. Hadi bakın kuzular. Hadi bakın. Karnınızı doyurun. Gel. Buradan insan geçmiyor. Pek yaya da geçmiyor. Yere niye atıyorsunuz diye derseniz yerler tertemiz. Ama kabı koyuyor, ikinci gün kayboluyor. Hadi Beşiktaş. Mecburen bu şekilde vermek zorundayım. Başka çare de yok. Çünkü o kapları atıyorlar. Ya rüzgarla gidiyor. Ya atıyorlar. Hadi bakalım. Karnınızı doyurun. Güzel çocuklar. Hepsini bitirin. Beşiktaş. Burada yiyeceksin. Gel. Hadi. Ayrıcalıklı istiyor Beşiktaş kendine. Hadi tamam, sana ayrı vereyim şimdi. Onun da öyle bir özelliği var. Daha vereceğim ona mama şu Beşiktaş'a. Beşiktaş'a az bir mama versene orada. Ayrı olarak çağır. O ayrı yemeği seviyor. Gel Beşiktaş. Ayrıcalıklı Beşiktaş. Gel. Gel. Hadi. O pek kendini farklı görüyor. Bir de bu küçük sevimli gel. Kendini sevdirir. Benimle beraber koşar. Gel. Sen de ayrıcalıklısın. Hadi bakalım.